Değerli dostlarım, saygıdeğer büyüklerim, sevgili kardeşlerim. Şaban Kaya kanalına hoş geldiniz. Sizi sevgi, saygı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün Balıkesir Gönen Karalar Çiftliği mahallesinde yedi yüz on beş metrekare arsa içerisinde müstakil, sağlam, güzel bir evimiz var. Şehir merkezine üç kilometre mesafede, çok yakın. Yani yürüyerek bile şehir merkezine gidebilirsiniz. on beş yirmi dakikada yürürsünüz. Çok yakın konumda efendim. Evimiz sağlam. Evimizde hiçbir masraf yok. Şimdi evi detaylı olarak göstereceğim. Bahçesini detaylı olarak gö- göstereceğim. Mal sahipleri burayı satmak istiyorlar. Şu an evimizde mal sahiplerinin eşyaları var. İsteyen o eşyaları da anlaşmaya bağlı olarak bazılarını verebilirler. Güzel eşyaları var. Detaylı olarak göstereceğim. Evin konumu çok güzel. Ee, dediğim gibi şehir merkezinin kenarında bir yer. Yerimiz burası. Yaklaşık evimiz iki yüz metrekare. Yani yüz seksen yüz doksan metre oturum alanı var. Net. iki yüz metrede evin tam efendim, e, alanı. üç artı bir şeklinde. Yerler olduğu gibi parke ve ahşap parke. Laminant değil. Tavanlar lambiri, ahşap lambiri. Orijinal malzeme kullanılmışlar. Duvarlar da yutong, yutong'dan yapılmış. Sağlam, soğuğa sıcağa dayanıklı yutong'dan yapılmış. Çok güzel evimiz. Şimdi evimizin içerisini kamerayı alayım. Bahçeyi şöyle bir göstereyim. Evin içini önce bir göstereceğim. Evet, bakın evimiz bu şekilde yerden yüksek yapılmış. Etrafı bahçe duvarıyla çevrilmiş. Yalnız ön kısmına buraya bir demirden bir kapı yapmak lazım. Kalorifer tesisatı bile döşenmiş. Yalnız petekler alınacak. Petekler de takıldı mı kat kaloriferi konabilir. Burası balkon olarak dizayn edilmiş. Camlar tamamen açılıyor. Yerden üç dört merdiven yüksek yapılmış. Şimdi evimizin içine doğru girelim. Önce evimizi gösterelim, sonra bahçeyi göstereceğim.
Evet, şimdi evimizin içine doğru girdik. Tavanlar bu şekilde laminant yapılmış ağaçtan. Burası balkon olarak kapatılmış. Bakın bayağı geniş bir yer. Bu şekilde camlar pimapen olduğu gibi tamamı sürgülü, açılıyor. Her tarafa her şekilde açılabiliyor. Çok geniş bir balkon kısmı kapatılmış. Toplamda iki yüz metrekare. Buranın yerleri seramik. Evet, şimdi evin iç kısmına doğru giriyoruz. Hemen bir sineklik var burada bu şekilde. Görüldüğü gibi yerler parke, ağaç parke, laminant değil, orijinal ağaç parke. Tavanlar bakın harika. Bu da ağaç. Plastik lambiri değil, olduğu gibi ağaç kaplama. Güzel bir salon, geniş bir salon. Bakın. Tabii bu eşyalar e, isteyene verilebilir bazıları. Anlaşmaya bağlı. Bakın avizeler bile gerçekten arasanız bulamayacağınız tarzda antika, çok belki otuz kırk senelik avizeler. Çok geniş bir salon. Burayı mutfak olarak tasarlamışlar ama dolap molap yapmamışlar. Fırsatları olmamış. Buraya mutfak dolabı, tezgah yapılabilir. Burada da bu şekilde avizesi var. Devam edelim. Kapı sürgülü bir kapı mutfak kısmının. Dediğim gibi mutfak dolabı tezgaha yapılmamış. Şuradan bölünebilir buraya. Amerikan tarzı bir mutfak yapılabilir buraya. Petek kısımları, yani tesisat döşenmiş ama bir petek takılacak eve, evimize. Yerler görüldüğü gibi. Buradan kapı girişi var. Normal kapı girişi. O girdiğimiz kısım balkon kapı girişiydi. Buradan da normal kapı girişi var. Hemen burada sağ tarafta bakın bir yatak odası. Ebeveyn banyolu bir yatak odası. Bu banyoyu aktif hale getirmemişler. Bura giyinme odası, kiler olarak da kullanılabilir. Bu şekilde banyo olarak yapılabilir. Yani burada iki aile kalabilir. Bir tane daha var aynı şekilde. Bakın burayı kapattığınız zaman burası Yatak odası. Bak. Yine avize, harika bir avize. Tavanlar lambiri görüldüğü gibi geniş bir yatak odası. Evet, şimdi diğer yatak odasına girelim. Burada tuvalet bu şekilde, ortak kullanım yeri. Burası yine bir oda. Yine harika bir avize görüldüğü gibi. Burada da bahsettiğim gibi bir yatak odası, ebeveyn banyolu. Bakın burada ebeveyn banyosu var. Bu oda bu şekilde buraya ait. Banyosu buranın daha güzel yapılmış. Bakın bu şekilde. Burada lavabosu var, tuvaleti var ayrıca. Şimdi odanın içine girelim tam olarak. Buradan da bir kapı yapmışlar. Yani çok fonksiyonlu kullanılabilir. Bakın yatağı var. Tavanlar. Yine harika bir avize. Bütün eşyalar antika. Evet. Çok eski, otuz kırk sene, elli senelik belki eşyalar. Tabii bu eşyalar anlaşmaya bağlı. Verebilirler bir kısmını. Öyle dediler. Bir kısmını verebiliriz dediler. Efendim. Almak isterseniz konuşulur. üç artı bir şeklinde evimiz. üç artı bir, iki yüz metrekare net evin alanı. Tabii kullanım alanı yüz seksen metre falan vardır. Çok güzel bir ev. Sadece bir mutfak tezgahı dolabı yapılacak. Buraya istenirse bir banyo daha yapılabilir. üç tane tuvalet banyosu olur. iki banyo olur. Bir tuvalet olur. Evet. Evimiz gerçekten güzel bir ev. Yığma tuğladan yapılmış ama Ytong'dan yapılmış bu. Tuğladan değil, pardon. Ytong'dan. Soğuğa sıcağa dayanıklı. on sene önce, yaklaşık on yıl önce yapılmış bu ev, evimiz. Çok eski değil, çok bakımlı bir ev. Çok güzel bir ev. Evet, bakalım bu evin sahibi kim olacak? Evimizde bakın balkon kısmını tekrar giriş yaptığım kısım gösteriyorum. Burada da güzel bir salon oluşturulmuş. Yazlık için harika bir yer. Şehir merkezine üç kilometre mesafede Karalar Çiftliği Mahallesi, yedi yüz on beş metrekare arsa içerisindeki muhteşem bu güzellikteki evimizin sahibi Bakalım kim olacak. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım diyelim. Hayırlı günler, hayırlı haftalar. Evet, şimdi bahçeye çıktım. Bakın bahçesini bu şekilde yapmışlar. Buraya geniş bir alan yapmışlar. Şöyle göstereyim evimizi. Buralara bir şeyler ekilebilir. Meyve ağaçları dikilebilir. Evin asıl giriş kapısı buradan. O ön kısımdaki yer balkondan giriş kapısı. Balkon kapısı diyebiliriz. Bakın kuyumuz da burada. Bu şekilde. Su var kuyumuzda. Normal şebeke suyumuz da var. Evin etrafı çevrili. Bak şöyle gösteriyorum. Geldiğim nokta. Su saati, elektrik saati hemen giriş kapısının önünde. Burada da çeşme var. Bakın görüldüğü gibi. Yerimiz düz. Arkasındaki, arkasındaki şurası beyaz görünen yerde tesisat. Yani e, sıcak soğuk su doğalgaz teşkilatının yeri. Evet. Evimiz sağlam. Dediğim gibi sadece bir mutfak yapılacak. O kadar. Ytong'dan yapılmış. Kalın duvarları, soğuğa sıcağa dayanıklı. O yönden de güzel. Evet, burası Kaya Emlak, Şaban Kaya tarafından satılacak. Sizi Gönen'e, ofisimize bekliyorum. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar diyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.